Bak bu sefer artık normal video girişi falan yok, tamam mı? Çünkü artık yapılacak en saçma şeyi yapıyorum herhalde. Bu kanalda çok fazla challenge yaptık ve çok fazla kez kendimi zorlayacak şeylere imza atmaya çalıştım. Ama bu sanırım artık en böyle gereksiz, en saçma sapan olanı. Çünkü ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bak her zaman biliyorsunuz şu kulaklığı yeminli artık kafama yapıştı, takılı zaten. Şurada bir tane kırmızı düğme var. Bu demek oluyor ki ben kulaklığı düz takmışım. Şimdi yapacağımız olay ne biliyor musunuz? Bakın Spirit oynuyorum zaten. Alıyorum bu kulaklığı, ters çeviriyorum ve takıyorum. Kulağıma düzgün dahi oturmadı bile. Artık böyle yaptığım için sağdaki ses solda, soldaki ses de sağda gözüküyor. Ve ses kasmam gereken asıl bir karakterle katil oynadığımdan dolayı sesleri tam tersine duymam ne gibi şeylere yol açacak bilmiyorum. Peki neden böyle bir şey yapma fikri geldi biliyor musunuz? Aha bakın tam şurada bir yerde çıkan yorum yüzünden. O yorumdaki arkadaş iki üç video üst üste bana dedi ki kulaklığını ters takıp Spirit oyna. Bana bu tarz zaten saçma sapan gereksiz challenge'larla geliyordunuz ve artık size bunu yapabilmeniz için bir imkanla doğuruyorum arkadaşlar. Bu videonun altına atacağınız saçma sapan challenge fikirlerin hepsini yazın, tamam mı? Ben bakın bu kadar zaten gereksiz saçma sapan bir zahmete girmeme rağmen sizden tek isteğim bu saçma sapan yorumların hepsini okuyun ve hangilerini beğeniyorsanız o yorumların hepsine beğeni atın. Bu videonun altına atılan challenge'ların arasında en fazla like'a sahip olan yorumu bir sonraki videoda bu seriye devam şeklinde oynayacağız arkadaşlar. Ve sizler de böyle gereksiz gereksiz, örneğin bir tane daha görmüştüm. Sadece traplerimi kullanarak trapper oynamamı istiyor. Ya kardeşim ben nasıl trapper trapsiz sadece trap'le oynayayım? Adamlara lütfen basın diye rica mı edeceğim? Hani bu nasıl olabilecek ki? Bilmiyorum. Nasıl olacağı da önemsiz bir şekilde bütün challenge'larınızı bu şekilde artık yapmak istiyorum. Bu videonun altına da yorum atacaksınız dediğim gibi en fazla beğeni alan yorumu da bir sonraki videoda oynamış olacağım. Defalarca tekrarladım. Eklenti, avantaj falan da anlatmıyorum. Video girişi zaten çok uzun oldu. Hemen maçımıza geçiyoruz. Let's go. Şu kanalda gerçekten daha ne kadar saçmalayacağız bilmiyorum. Gerçekten bu yapılabilecek böyle en son noktaymış gibi geliyordu ve şu an an itibariyle yapıyorum. Garip bir his. Acaba neler tecrübe edeceğim çok merak ediyorum. Şu an her şeyi o kadar normal duyuyormuş gibi hissediyorum ki yani ters geldiğini anladığımda ki şu an aydınlanmaya birazcık başladım. Neler yaşayacağımı anlamıyorum. Çok saçma ya. Ama bu şekilde olmaz ki, ses gerçekten oradan geliyor ama adam orada <laughs> değil. Bir dakika, bunu ben bilinçaltımda kodlamış olmama rağmen adamların hepsini kaybediyorum bu arada. Bir tane vurduğum geri takip edemiyorum, sesini duyamıyorum. Oğlum hangi <laughs> şu jeneratör yanıyor, tamam mı? Ben şu an <laughs> arıyorum. Bunu biliyor olmama rağmen nasıl fake'ini yiyor olabilirim ki şu an?
Çok saçma. Tamam bak bunu doğru. Bunu bir dakika. Bunu analiz edip bulmayı başardım. Ölür müsün bir? Şu an gerçekten çok garip duygular hissediyorum. Tamam tamam. Bunu da bunu da bunu da düşürdüm. Bakın arkadaşlar, bir konuda hemfikir olalım, tamam mı? Ben vereceğiniz challenge'la iki, ma iki tane maça gireceğim, tamam mı? Ama bu maçları kazanacağımın garantisini asla vermiyorum. Yani gerekirse işkence çekeceğim ama verdiğiniz challenge'ı yapacağım. Ama bununla kaybedersem sorun yok, tamam mı? Bak bu adamın... Tamam, birazcık düşününce idrak edebilmeye başladım. O kadar zor gelmiyor. Dur. E, solda duyduğum seslerin hepsine sağa bakacağım. Sağda duyduğum seslerin hepsine de sola bakacağım. Bunu kafamda oturtursam, kodlarsam ama yani yirmi dört yıldır ben solda duyuyorum. Oğlum yirmi... Tamam bir dakika. Abi konuşamıyorum bile, yetimi kaybettim. Düşüneyim mi? Adama mı vurayım anlamıyorum. Oradan bir... Çok garip. Gerçekten çok garip. Anla, an, a, a, mantığım almıyor. Şu an kafam durdu. Çalışmıyor ki kafam. Aha ne olur göreyim. Gözlerim var. Gözlerimi daha iyi kullanmalıyım. Gözlerim daha değerli. Dur, soldan ses geldi demek ki burada. Aha tamam tamam tamam. Bak düşününce oluyor. Boş bir anımda rahat rahat düşünürken yapabiliyorum. Ya abi böyle çok zor. Böyle çok zor. Vallahi anlamıyorum ya. Solumda gibiyle geliyor ses. Oraya bakmam gerekiyormuş gibi. Yine kaybettim adam. Tamam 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 tamam. Solda duyduğum ses için sağa baktım. Okey. Düşününce yapabiliyorum. Düşününce yapabiliyorum. Yapabilirim. Yapabilirim. Gerçekten yapabilirim bunu. Bunu yapabileceğime inanıyorum. Burada palet var mı? Palet de yok. Palet var ya. Lanet olsun. Bir dakika. Burada. Ne? Ya abi hayır. Sağımda işte ya. Ne oluyor lan? Aa buradan atladı. Oğlum. Tamam. Oh, yemin ediyorum düşünüp yaptım. Allah'ım şükür. Oh be. Vurmayı başardım sonunda. Arkadaşlar konuşamıyorum. Gerçekten konuşma yetimi kaybettim. Yani belli başlı yeteneklerim gidince diğerleri gelişiyor ya. Öyle bir şey. Bu gittiği için şu anda daha çok duymaya fokuslanıyorum ve duyamıyorum ama. Bilmiyorum. Açıklayamıyorum derdimi. Bir şey diyeceğim. Niye sadece ben kulaklığı ters takıyorum? Siz de kulaklığınızı şu an ters takıp izler misiniz bu videoyu? Evet. Niye bir tek tek işkenceyi ben çekiyorum? Niye niye bir tek ben çekiyorum? Buldum. Tam burada da birini. Bir dakika ya. Bak sağdan geliyor ses. Burada olman lazım şu anda. Abi solumda iyileşiyor. Sağımda demek ki. Abi sağ... Ya heal sesi nereden geliyor? Aa heal'landı herif ya. Abi çok mala bağlıyorum. Ya bir mayın eksikti kanka. Zaten bir tek mayın eksikti. Tek derdimiz mayın olup olmamasıydı. Bir de mayın falan atıyorsunuz ya. Tamam oradaki çocuğu gördüm. Oraya...
Ya sabır. Kalk kalk buradan kalk. Kalk, hiçbir şey duyamıyorum, kalk. Sen de kalk. Grab, ya grab animasyonunda kalktın, vurdum sana be. Tamam, seni görmüştüm. Seni gördüğüm için öldürmeyi başardım. Umarım sesini takip edebilirim. Hele çimenleri. Abi var ya, yemin ediyorum başta bir fake yedim. Yine solda duyunca sesi sola döndüm. Ya bunun nasıl kafam almıyor ya. Beynim çalış, salak gibi hissediyorum kendimi şu anda gerçekten. Abi soldaki ses sağda, sağdaki ses sol. Ama o kadar gerçekçi ki yani solumdan geldiği. Bak bu, bunun için sola dönesim vardı şu an. Sağa döne... Yönlerimi de şaşırdım. Aa... Ya yine kaybettim ya. Ya hayır ya. Ya birader. Tamam, görebiliyorum demek ki varım. Görebiliyorum demek ki. Oh. Sen ne yapıyorsun? Neyin görevini alıyorsun tam olarak burada? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel senle de hesaplaşalım gel. Gel. Ah. Tamam, bunu oyunu okuyup öldüreceğim. Ya ama ya ama ya. Ya ne zaman oraya gittin ya? Duymadım. Yani duymadım, evet. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne bu lit şimdi? Görebiliyorum. Duyamıyorum ama görebiliyorum. Keşke ayak sesi... Ya auto aim bozuk. Auto aim bozuk ki. Auto aim bozuk ki. Güzel, süper. Bak ya, içeride jeneratör yapıyor. Gözüm içine baka baka jeneratör yapıyor ya. Gerçekten gözüm içine baka baka jeneratör yapıyorsun burada ve ben acı çekiyorum. Beynim ağrıyor, kafam ağrıyor şu anda ya bunu düşünmekten. Üçüncü mayını yedim. Bana kışkırtma çekiyorlar. Hedon videosu intikamı alınıyor şu anda ya. Tamam, orada karşıda. Ya ben birine vuruyorum. Birine vururken üç kişi iyileşiyor ki. Ya içeri volt attın değil mi? Ya duyamıyorum. Hiçbir şey duyamıyorum. Ya oğlum. Ya sabır. Ya sabır. Ya adam oraya... Hah. Sola dönüyormuş gibi geliyor. Sola dönen sesleri sağa bakmalıyım artık. Niye bu kadar... A, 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 niye buna adapte olamıyorum?
Ya ağlayacağım. Ya, <laughs> ya inanılmazsınız ya, inanılmazsınız ya. Gerçekten hiçbir şey yapamadım. Bütün maç boyunca avanak avanak phase attım. Hiçbir yere düzgün phase atamadım ya. Ya kapıyı falan da açıyorlar. Kanka kaçın, tamam. Ha, kaçın. Gerçekten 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 ne yapacağım bilmiyorum. Beynim yandı ya. Konuşamadım. Video boyunca konuşamadım bile. Çık. Çık. Duymuyorum hiçbir şey. Çık. Hala hala t-bag atıyorlar. Çık. Adam salmayınca o sen adam sal. Aha. Aha. Aha enayi. Enayi yoku. Enayi yoku. Enayi yoku. Arkadaşlar enayi yoku. Tertemiz. Salmam ki. Campleyeceğim. Bana ne? Kulaklığım tersti benim. Gel oğlum buraya. Ee, kırayım ki. Ah kırdım. Ne yapabileceğini zannediyorsun tam olarak? Tam olarak hayalin ne? Aldıracak mıyım sana? Kulaklarım... Oğlum kulaklarımı bırak var. Ayaklarımla oynasam bile sana bu adamı aldırmam. Dur bir dakika, duyamıyorum ama. Hayır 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 hayır. E E E yani E ne oldu, ne değişti hayatında? E aldın, ne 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 oldu yani? Ne bu? Ne interview bu kanka? Ne oldu? E E sen öldün. E Hayatımın en saçma maçlarından biriydi. Ve işin kötü yanı bir tane daha bundan oynayacağım. Ve bunu istemiyorum şu anda ya. Hiçbir şekilde istemiyorum ama sırf video diye oynayacağım yani. Bilmiyorum, yetmiş iki k puan almışım. Sıfır pip. Perklerde böyle falan işte. Hadi ikinci maça gidiyorum. Evet, ikinci aptal maça bir daha girdik arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Salak gibi hissediyorum birazcık kendimi açıkçası. Çünkü ters taktığımın farkındayım. Sesler ters geliyor. Evet ama ben buna adapte olamıyorum. Yani bunun bilinciyle doğru oynamayı başaramıyorum. Bunu bilmeme rağmen başaramıyorum. Bu çok saçma yani. Nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Denemeniz lazım gerçekten. Gerçekten deneyimlemelisiniz bunu. Nerede yandı acaba bunun? Aha. Tamam. Hadi bakalım bu maç nasıl olacak? Belki birazcık tecrübelenmişimdir. Belki bir şeyler yapabilirim. Bir özelliğimi atsam. Tamam, okey, okey, okey. Çocuğu doğru yönde görmeyi başardım sonunda. Phase'den çıktığımda adamlar yok oluyor, yemin ederim bak. Gel abi, gel abi. Tamam, okey. İlk hasarımı verdim. Özelliğim var. Dur. Sol, sağ, sağ, sol. Yine yapamadım ya. Yine duyduğum sese aldandım başta. Tamam, okey, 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 okey. Olabilir, olabilir, olabilir. Ama yaptım, tamam. Dur. Bu oldu, bu oldu. Bunu yaptım. Perklerimin, bütün jeneratör perklerimi fırlattım oraya. Seni burada yakalayabilir miyim? İçeri doğru atlar mısın? Oo, atlamıyorsun. Oo, o kadar yakından geçme ama. O kadar yakından geçme. Yakından geçersen çarpılırsın kanka.
Ya abi. Yine nereye gitti bu adam ya? Yine nasıl kaybolabildi ya? Buradan kalkar mısınız? Ya Mikela. Öf, Mikela'lar, Mikela'lardan nefret ediyorum ya. Başta Zine olmak üzere bütün Mikela'lardan nefret ediyorum. Bunu iyi ses kasmam lazım. Sağ sol sol sağ. Ya ama soldan geldi. Sağda olmalıydı. Nasıl soldan gelen ses solda oluyor? Ya imdat ya. Bir daha özellik deneyeceğim. Ya bir dakika, sol arkamdan gelen ses ne tarafta demek ki? Sol ön mü oluyor? O da mı ters? O kadar mı ters? Ön arkada mı ters? Sol önden arkamdan geliyordu. Ben de sağ arkama baktım. Ya sol arkam sağ önüm mü oluyor? Nerem oluyor? Bilmiyorum. Bunu ya bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Palet de bitmiyor ki. Bu map'e de başlayacağım şimdi map'ine. Nereden atladı? Solundaki pencereden atladı. Dur. Orada pencere olma işine çok garip. Ah, aptalsın aptal. Mikela oynamaktan başka bir şey yaramıyorsun. Bu jeneratör mü yapılıyor yani buradan? Şu an bunu mu anlamam lazım bu gelen sesten? Evet. Ya o oku nasıl aldınız? İki saniye uzaklaştım, aldınız he. Tamam. Tamam, çok iyi, çok iyi. Sağım sol olduğunu ve solumun sağ olduğunu anlayabildim sonunda. Burada da yapayım aynısını. Tamam, düz koştu. Allah'tan düz koştu. Sağa sola bir yere dönse var ya kaybedeceğim adamı. Burada kim var? Ya ben seni daha ilk defa görüyorum. David. David, seni bu oyunda daha ilk defa gördüm. Jeneratör yapmak bu kadar keyifli olmamalı ya. Bu kadar keyifli. Mal mal sol tıka basıyor olamazsın ya. Aha, sana geldim, sana geldim. Gel buraya. Ya obsessin ama sen de obses olduğun için çok sıkıcısın. Sana bir özellik daha atayım mı? Hemen hızlısından. Ya hayır. Ah, çok zor, çok zor, çok zor. Gerçekten çok zor. İdrak edemiyorum ya. Ya bu kadar palet de olmasın ama kanka. Tam idrak edemiyoruz da yani. Benim sol önüm sağ arkam mı? Nerem ya? Onu da anlamıyorum. Ne yapıyorsun? Maksimum Mikela. Main. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Salaksın ki. Aldılar. Yerdeki çocuğu kaldıracaklar mı? Bu jeneratör hala hızlı. Ve arkaya falan kaçıyorlar ya. İnanılmazsınız. Mikela gel buraya.
Neredesin? Neredesin? Nerede? Atam gördüm. Aa, görmemişim. Bu kim? Oğlum beynim yandı. Sen kimsin? Sesler çok saçma. Göremiyorum. Duyamıyorum. Duyamadığım için göremiyorum. Ha, ikisi birbiriyle bağlantılı çalışıyorlar. Bak ya, bu üç jeneratöre kaldılar. Bir de kazanamıyorlar şu anda. Sırf three gen yedikleri için. Bu jeneratörü kim yapıyor? Hani nerede bu jeneratörü yapan arkadaş? Aha bak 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 David'e bak, Allah aşkına David'e bakın. Evet tamam. Düşünerek buldum. Düşünerek buldum. Tamam. Solumdan gelen sesin sağda olduğunu düşünerek anlayabildim. Evet gel buraya. Dilenme oğlum. Ne o elinde haritayla oyuna girmek ne David? Defol git. Defol git, gözüm görmesin seni. Defol git. Hala jeneratör yapanlar var. Ya nereden geliyor? <laughs> Anlayamıyorum. Nerede? Nerede? Anlamıyorum. Beynim basmıyor. Beynim basmıyor. Ciddiyim. Bunu da kıracağım. Her yeri kıracağım şimdi. Kendimi gerçekten mal gibi hissetmeye başladım. Bu oyun biraz daha uzarsa beynim devreleri yanacak. Bitmiyor da. Palet bitmiyor ki map'te. Palet falan bitse oyun oynayacağım. Ama bitmiyor. Yok yani. O da bitmiyor. Adamların heal'ı da bitmiyor. Çocuğa vuruyorum, geri geliyor bir şekilde heal'lanıp, anlamıyorum. Jeneratör erimiyor. Ne çok inat ettin. Allah'tan çalı falan kıpırdıyor da adamların nerede olduğunu, ne tarafa doğru koştuğunu anlayabiliyorum. Bak otoparktaki jeneratör de bitiyor şu anda. Bak o ne? O ne orada? O niye hızlı o kadar? Bitireceksiniz değil mi onu? Bitirmediler. Peki. Abi çok salak gibiyim şu anda ya. Ya niye gördüğüm şeye inanmıyorum, duyduğuma inanıyorum ki? Çok saçma değil mi? Kulaklarım neden bana daha fazla güven veriyor? Şu an onu fark ettim ya. Ben kulaklarıma gözlerimden daha çok güveniyormuşum meğer bunca zaman. Ben bunu asla farkında değildim. Hep gözlerime güvendiğimi düşünüyordum. Ne kulaklarıma daha çok inanıyormuşum. Bak bak. Abi nerede? De ya, of ya of, gerçekten of, çıldıracağım. Kulaklığımı şu an düz takıp bütün maçı domine edesim var ya. Solumda geliyor, sağda demek ki. Bunu bulamıyorum. Bunu bulamıyorum. Bunu bulamadım. Gerçekten bulamadım bunu. Nerede yanıyordu acaba? Duyuyorum ama göremiyorum. Ya jeneratörler bitti. Böyle böyle iş olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bunu bile bulamadım ya. Bunu bile Bunu bile göremedim ki. Kulaklarıma niye inanıyorum? Kapatacağım kulaklarımı, komple kapatacağım ya. Komple kapatsam daha rahat oynarım. Kulaklarım yanıltıyor beni. Oh be, gel. Oh, en azından bir tane kill almayı başardım şu maçta. Gerçekten. Şu maç bir tane kill almayı başardım. David, gel seni, seni de öldüreyim. Ya bir de yürüyor ya, bir de yürüyor ya. Sanki duyabiliyormuşum gibi bir de yürüyorsun ya. Ya hayır David, onu yapmayalım. Hayır hayır hayır. O paleti o taraftan devirme bana. Hayır. Aha, hata yaptın oğlum David. David ağır hata yaptın şu anda. Ağır sıçtın. David ağır sıçtın. Ama ben de sıçacağım gibi duruyor. Nereye gidiyoruz lan? David. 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 Gö- duyu- görebiliyorum ama duyamıyorum. Yanımdasın ama dokunamıyorum. Çok saçma David. David. Oo, David'e harika body block alan bir Michaela. Ve yanında saçma sapan hareket eden bir Kate. Tamam güzel. İkinci kill'i de alırsam fantastik olur bu arada. Gelme. Gelmeyin abi, gelmeyin. Hayır. Hayır gelmeyin. Gelmeyin. Attempt atma sen de. Rahat dur. Sakın attempt atayım falan deme. Hayır. Oy. Oh. Aa, grab attığım adam niye kurtuluyor? Aa, bu niye tek yedi? Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Ne yaşanıyor ya? Ya öf öf, bu oyun tamamen bozuk ya. Bu oyun tamamen komple bozuk. Neden grab attığım adam hook'taki adamı alabiliyor ve bu hilesiyle nasıl buraya ışınlandı ya? Hayatımda çektiğim en saçma videoydu. En saçma. Ben bundan daha fazla saçma bir video hayatımda çekmedim. Gerçekten çok çok garipti. Kulaklığı tekrardan geri takıyorum bu arada. Öyle görün. Zaten sabah, yani bütün videolarıma bakın zaten şu şu şey var ya bak, şu hep burada. Yani düz düz hali bu, tamam. Şu an daha rahat hissediyorum. Yani şunu fark ettim. Yorum yapacak olacak olursam yani şunu fark ettim ki gözlerimizin gördüğünden çok kulaklarımızın duyduğuna inanıyoruz. Yani bilmiyorum. Bir, çok garipti. Yani gözümle adamın sola doğru koştuğunu görüyorum. İzler o tarafa doğru gidiyor. Ama kulağım diyor ki hayır sağa doğru gidiyor ve ben kulağıma uyuyorum. Yani gözümden çok kulağımda duyduğum şeylere daha fazla önem veriyormuşum. Bunu fark ettim. Bilmiyorum, böyle bir videoydu yani. Saçma sapandı. Sizin de böyle saçma sapan challenge fikirleriniz varsa bu videonun altına kesinlikle yorum atın arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi bütün yorumları okuyun. Bak ben ne işkenceler çektim. Siz iki dakikanızı ayırın. Şu aşağı indirin yorumları. Yapılan yorumları okuyun. Siz de yorum yapın. Varsa fikirlerinizi söyleyin. Yapılan yorumları okuduktan sonra da en beğendiğiniz fikirlere like atın. En fazla like alan yorumu bir sonraki sefer yine challenge olarak sunacağım ve orada sizlerden tekrardan bir daha challenge isteyeceğim. O zamana kadar görüşürüz abi. Bilmiyorum yani. Kapatıyorum videoyu. Hadi Allah'a emanet. Bay bay.
Check this.